Aronya bitkisiyle ilgili. Şimdi fotoğrafları da gelecek ekranınıza. Onu ben buradan bir bulayım şuradan. Hı. Evet. Şimdi efendim Aronya Karadeniz diye bir haber gelmiş bize. Bakın bu aronya bitkisi. Erdal Biber ve Yasemin Biber göndermiş. Anavatanı Kuzey Amerika olan yüksek oranda antioksidan ve pek çok vitamini içinde bulunduran ve insan sağlığına çok faydalı. Bakın nelere faydalıymış. Kolon kanseri, kalp krizi, kalp hastalıkları, karaciğer yetmezliği gibi hastalıklara son derece faydalı olan bu bitki birçok hastalığa fayda sağlayan ve ilaç sanayinde de kullanılıyormuş. Ayrıca gıda sektöründe de kullanılan bir çeşit bitkiymiş aronya. Ülkemizde ilk defa ilk olarak iki bin on iki yılında e, diyor fidan üretimine başlanmış. Onlar da Karadeniz'de çay bahçeleri varmış. Çay ekip satıyorlarmış. Çayı e, kaldırıp yerine doğal yani organik olan tarım uygulamaya başladık ve aronya fidelerini diktik diyorlar. Hayvansal ve bitkisel gübre kullandık aronyada diyorlar ve ikinci yıl üzerine artık çiçek vermeye başlamış. Çiçeklerini görüyorsunuz aronyanın. Evet, Rize Pazar'da danışmanlık ve fide üretimi devam ediyor diyor. Erdal Biber, Yasemin Biber kızları Gamze'nin desteğiyle yapıyorlarmış bunu. Tebrik ediyorum onları. Helal olsun. Umarım bu, bu tür üretimler daha da artar.